Ulan ben de size bu Karadeniz'i dar etmezsem bana da Turgut Seçkin demesinler. Kimsiniz lan siz? Görüşeceğiz ya Mehmet Efendi. Görüşecek, senle görüşeceğiz. Serdar! Neredesin lan sen?
Oo hoş geldin Turgut abim. E, gel çay kahve alayım abi.
Bırak şimdi çayımı. Nerede lan mallar?
Abi bir otur, sinir yapma, her şeyi sana en ince ayrıntısına kadar anlatacağım abi.
Lan!
Çok agresifsin ya.
Operasyon tamam. Yurt dışına kaçtığın haberi jet hızıyla yayılmış. Hadi gözün aydın.
Hadi kurtulacaksın. Kurtulacaksın lan.
Serdar Bey ürünleri görünce inşallah ikna olur. Bak yoksa var ya seni atarım önlerine. Hepsi bunun yüzünden oldu, ürünleriniz bunun yüzünden telef oldu derim.
Olacak olacak, sen hiç merak etme. Ben şimdi içeri girip söyleyeceğim. Bütün ürünleri diyeceğim ben telef ettim diyeceğim. Bütün suç benim diyeceğim. Her şeyi üstleneceğim ben.
Ben de onu diyorum ya. Bir de lütfediyor gibi söylüyor.
E ben de onu diyorum.
Ben de onu diyorum.
E ikimiz de aynı şeyi diyoruz.
Telefonuna niye bakmıyorsun lan sen? Süs olsun diye mi soktun onu cebine?
Abi sen arasında bakmaz mıyım abi?
Mal alıyız, satıyız, kimsenin haberi yok. Yüzbaşının cipi burada, rolantide çalışıyor öyle mi?
Şişt. Misafir var galiba, baksana. Önemli birine benziyor.
Kim?
Azıcık asabi sanki. Kafası kıpkırmızı olmuş sinirden. Domates gibi. Hadi düş peşime.
Bu şehirde hareket eden her şeyden haberim olacak be. Anladın mı?
Anladım abi.
Anlayacaksın tabii.
Selamun aleyküm Serdar Bey. Bölmüyorum inşallah.
Özür dilerim Zeliş.
Ben de senin yüzünden Turgut Bey'den özür diliyordum telef ettiğin mallar için.
Bakın Turgut Bey, bizim hiçbir kabahatimiz yok.
Fesubhanallah. Ben telefonda yeterince açık değil miydim acaba? Niye geldin sen?
Bakın size harika bir teklifle geldim. Cillop gibi, buna hayır diyemeyeceksiniz.
Hayır, aha dedim işte.
Ne güzel, hep böyle ağzınızdan hayırlar çıksın. Benim kendim için yapıp ayırdığım numuneliklerim vardı. Size getirdim. İlk tadacak olan sizsiniz ha. Çok şanslısınız. Asistan gel. Nerede bu ya?
Kim nerede acaba?
Ş- sarı çizmeli. Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Tövbe tövbe, fesubhanallah. Ya sen benimle dalga geçmek için mi geldin bir Roma?
Sen buradaydı biraz önce, görmediniz mi?
Gördüm gördüm. Hoş geldin Zeliş'in asistanı. Güle güle.
Gördüm. Ayıp oluyor ama. Benim asistan biraz baş belası. Kaçıp gitmeyi huy edindi herhalde. Kaçtı yine. Siz de mi görmediniz?
Yok kızım, biz bir şey görmedik.
Hah, Siz biraz daha anlayışlı bir beyefendiye benziyorsunuz. Sanki beni dinlersiniz.
Ya Turgut Bey'in işi gücü yok da e, senin anlatacaklarını mı dinleyecek?
Ya niye anlamıyorsunuz beni? Başıma trajik bir olay geldi diyorum. Adam geldi tepeme düştü. Yoksa ben ister miydim ürünlerim telef olsun?
Bir de kızım sen bunu niye bize anladın ki? Git o depen düşen adama anlat.
Kim olduğunu bir bilsem, bir bilsem tepeme düştüğü yetmiyormuş gibi bir de hafızası gidik.
Allah Allah. Kim acaba? Buralardan biri mi?
Bilmiyorum ki. Ama e, fotoğrafı vardı yanımda. Ama yok. <laughs> Kendisini getirdim yanıma, onun için fotoğrafını almadım. Kaçtı gitti.
Yani sen şimdi bunun hakkında hiçbir şey bilmiyor musun?
Yok, bilmeyeyim dedim ya. Sarı çizmeli Mehmet Ağa.
İşte kızım ikidir Mehmet deyip durma. Benim canımı sıkma ya.
Yok yok, ben size demiyorum, biz ona... E,
Tamam kızım kime istiyorsan ona de, bağ deme ya.
biz lakap takmıştık size demiyorum ben.
Sohbetiniz bittiyse sizi uğurlayalım artık.
Bakın Serdar Bey, zor durumdayım diyorum. Bana birazcık anlayış gösterseniz. Ürünlerimden numune vereyim. Yeni hasat fındık da sizin olsun. Ama bana bir miktar avans verin. Hah, anlaşalım olur mu? Kabul mü?
Hangi numuneler? Şu hayali asistanının bize sunmuş olduğu hayali ürünlerden mi bahsediyorsunuz? Turgut Bey benim oradaki en az müşterilerimden biridir. Sizin yüzünüzden rezil oldum kendisine. Telafi etmek için gittim başkasından mal aldım. Sizi mi bekleyecektim?
Aferin. Böyle böyle bitiriyorsunuz küçük üreticiyi. Bir yıl cebinize bir eksik sıfır girse aç kalırsınız değil mi? Siz beni görmezden gelince ben yok olmuyorum ama siz korkak oluyorsunuz. Asıl ben sizle çalışmak istemiyorum. Senin gibi bir saygısızı bahçemle onurlandırmam ben.
Sen niye kaba davranıyorsun kıza? Öküz.
Of Allah'ım. Ne yapacağım ben şimdi? Elimdeki son gelir kapısına da posta koydun Zeliş. Gerçi hak etti. Orası ayrı ama.
Alo, aşk böceğim. Ne yaptın? İkna ettin mi Serdar Beyciğimi?
Yok, kabul etmedi. Birbirimize girdik.
Ne?
Ya o ürünler de onu ikna etmediyse adamın ya dili yoktur.
Ya da ürünler yoktur. O hain yine ürünleri aldı gitti, kaçtı. Yine kandırdı beni. Yine beni zarara soktu.
Nasıl ya? Nasıl kaçtı bu sarı çizmeli?
Üzgünüm Zeliş. Ama ben içeri girsem Turgut amca beni paramparça edecekti. Ulan geri zekalı. Adamın arabası orada. Arabasını da mı görmüyorsun? Nereye bakıyorsun?
Ama o düzenbaza güvenmekle ben hata ettim, ben. Kaçan bir daha kaçar. Ne olacak şimdi Aslı? Ben eğer yarın akşama kadar para bulamazsam Soner'e evet demek zorunda kalacağım. Gençliğimin baharı kışa dönecek Aslı. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Neredesin be?